Erdem geliyor. Hadi Alparslan'a pas verdi. Alparslan gelişine vuruyor ve top dışarıda. Kalede Neriman Pekbaş'ı görüyoruz. Yanında Jale Hacı Bektaşoğlu destek veriyor tezahüratta. Evet, seyrediyoruz. Evet, Alparslan taç atışını kullanıyor. Endirekt serbest vuruş. <laughs>
Ya bir kere de ben
Erdem engelliyor ve kalede Oğuz çok başarılı. Şimdilik maçımızı burada bırakıyoruz ve mutfağımıza gidiyoruz.
Korner, korner!
Mutfakta Yüksel Yıldız'ı ve Neşe Bölükbaşı'nı görüyoruz.